Efendim ben İrfan Çalışkan. Şehirde Bayram programımız başlıyor. Kurban Bayramımız mübarek olsun. Türk İslam coğrafyasına, Müslüman coğrafyalara hayırlar, güzellikler getirsin Kurban Bayramımız. Efendim kurban şehirde nasıl geçiyor? Bayramımızı nasıl idrak ediyoruz? Vatandaşlarımızla bugün özel, güzel bir sohbet gerçekleştireceğiz. Programımız başlıyor efendim. Merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyi, sağ ol.
Çok heyecanlıyız, çok mutluyuz. Bayramımızı yaşıyoruz inşallah.
Evet, evet.
Kurban Bayramı'nı idrak ediyoruz. Heyecanlıyız. Neler söylemek istersiniz bu Kurban Bayramı'na e, özel?
Valla bu Kurban Bayramı'nda istəyirəm kimin imkanı var kessin kurbanlarını. Kendi kesmese şey hediye etsin o aç ülkelere. Sonra böyle sağlık şey olmasın,
Sıkıntısı çekmesin.
sıkıntısı çekmesin. Herkes böyle şey sulh içinde yaşasın.
Nerelisiniz?
Ben Azeriyim.
Azerisiniz.
Hı.
Aslında Azeri Türküsünüz diyelim daha doğrusu.
Evet, tabii canım, ben Azerbaycan Türküyüm. Benim torunum.
Kurban Bayramı'na yönelik buraya mı geldiniz?
Evet, buraya geldim. Benim torunum burada üniversitede okuyor. Onun yanıma geldim.
Hangi bölümde okuyor?
O evet. Bilecik'te şey elek neydi?
Yönetim ve bilişim okuyor mu?
Evet. Aha.
Allah muvaffak etsin.
Çok sağ ol. Allah razı olsun sizden.
Bayramınızı o zaman e, kutluyor, ellerinizden de e, öpüyoruz.
Çok sağ ol. Allah razı olsun. Her Türk milletini hepsini Kurban Bayramı'ndan kutluyorum.
Kurban Bayramımız mübarek olsun.
Bütün Müslüman aleminin, Türk İslam aleminin bayramını biz de kutluyoruz inşallah.
Şimdi bu Kurban Bayramı e, deyince ne anlıyorsunuz, ne hissediyorsunuz?
Kurban Bayramı deyince biz bayramları bayram gibi geçmesini isteriz önce. Öncelikle onu söyleyeyim. Ee, kurban
Eşi, dostu, akrabayı, talukatı ziyaret.
tabii ki, tabii ki, tabii ki e, herkes sıla-i rahimini yapsın, mezarlarını ziyaret etsin, büyüklerini, küçüklerini e, bayramlarını kutlasın. E, Yani mutlu bir şekilde geçirsin yani bir sıkıntı olmadan inşallah memleketimizde kaza, bela, rahatsızlık olmadan bayramı inşallah huzur içerisinde geçiririz.
Kesiyor muyuz kurban?
Kurban kesiyoruz inşallah. Ben kesiyorum, eşiminkini de yurt dışına bağış yapıyoruz.
Allah kabul etsin. Allah hayırlarınızı e, inşallah dergâh-ı uluhiyetinde kabul ve karim eylesin. Gerçekten önemli. Kurban Bayramı İslam coğrafyası için, e, Müslümanlar için çok önemli bir bayram.
Tabii dayanışmadır, dayanış, dayanışmadır bu e, efendim.
Bize
Ta sadece bir et kesme değildir bu. Yani insanlar arasındaki saygıyı, sevgiyi, iletişimi e, sağlamaktır. Yani bir bayram, bayram demek neşe demek, sevinç demek, coşku demek efendim, sevgi demek. Yani onun için ölmüşlerimize Allah'tan rahmet dilerim. İnşallah Ya Rabbil Alemin yarın bizler de oraya vardığımızda hesabını güzelce verecek kullarından olalım inşallah.
Amin. Ağzınıza sağlık. Çok teşekkür ederim. Kurban Bayramı neyi ifade ediyor?
Kurban Bayramı bizim için özellikle çoğu bir kesimi Müslüman olan ülkeler için çok önemli. Bir kere bayram, vazifemizi, farz vazifemizi yerimize getiriyoruz. Onun dışında
Ya bir kere kurban değil mi? Maddi de bir e, olay. E, kesen oluyor, kesemeyen olabiliyor. Bu yüzden kurban kesenler kesemeyenlere paylaşım yapmak zorunda. Hem de birliği, beraberliği böylece hissetmiş oluyoruz. Doğru mu söylüyorum?
Tabii ki çok doğru söylüyorsun.
Peki akrabayı, talukatı ziyaret edecek misin?
Tabii ki. Kurban bayramlarında akrabayı ziyaret etmek, el öpmek, bunlar çok önemli şeyler.
Kesiyor musunuz ailecek e, bu yıl kurban?
Evet, kesiyoruz.
Ankara'da mısınız?
Yok, İstanbul'dayız biz.
Allah kabul etsin inşallah.
İnşallah hepimiz.
Var mı eklemek istediğin bir şey, söylemek istediğin, vermek istediğin bir mesaj var mı?
Tüm Türkiye'nin Kurban Bayramı mübarek olsun.
Teşekkür ederim kardeşim, sağ olasın.
Valla e, Müslümanların e, ikinci büyük bayramı Kurban Bayramı. Bu e, Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Allah e, Müslümanlara, hali vakti olan kişilere kurban kesmelerini emrediyor. Biz de ona uyacağız. Bir de görevimiz var. Yine bu Kur'an-ı Kerim'de geçiyor. Diyor ki hali vakti olan hacca gitsin. Biz de bunun için çaba göstereceğiz. İnşallah Allah bizi, bana da nasip eder Yüce Rabbim.
Amin. Kurban sadece et, et kesmek mi, et yemek içmek midir?
Kurban şöyle, şimdi kurban esasında biz e, Kur'an-ı Kerim'e göre yaşasak, yani esas e, çok daha faziletli, çok daha erdemli ve adaletli bir düzen ortaya çıkar. Neden? Kurban diyor ki Kurban esasında üçe ayrılır. Birisi kendi ailene ayrılır, birisi komşularına dağıtılır, birisi de fakirlere dağıtılır. Şimdi bunlar yapıldığı takdirde paylaşma, kardeşlik, e, muhabbet, e, Müslümanlığın daha samimi ve özden olduğunu yaymak için yapılan bir e, icabet görevimiz bizim Müslümanlar olarak. Allah'ın bize emri.
Kesiyor musunuz bu yıl?
Kesiyorum ben. Yedi kişi çubuktan aldık. Yeğenim vesile oldu. Kesiyoruz. Gideceğiz inşallah. Ee, sabah namazından sonra e, bayram namazını kılacağız. Ondan sonra gideceğiz çubukta görevimizi yerine getirip ifa edeceğiz.
Allah kabul etsin.
Allah razı olsun.
Nice bayramlara ulaşalım.
Allah razı olsun.
Bayram çok önemli.
Teşekkür ederim.
Kurban Bayramı, Ramazan Bayramı çok önemli.
Evet.
Kurban Bayramı'nı bilhassa ben ayırt etmiyorum Ramazan Bayramı'ndan.
Evet. Evet. Evet.
Ama bilhassa böyle biraz daha belki çocukluğumdan kalma bir eserdir. Çok seviyorum.
Evet. Allah razı olsun.
Önemli olan da burada hali vakti yerinde olanlara biraz da sorumluluk omuzlarına yük düşüyor.
Aynen.
Doğru mu?
Zaten şöyle şimdi bizim hali vakti olan kişiler yerinde görevimizi yerine getirse, kurban kesse bütün bu seksen milyon hepsi bayram yapacak. Neden? Onlar da paylaşacağız sevgimizi, saygımızı maddi olarak da onlara da e, gerekli şefkat, merhameti göstererek onlarla birlikte kardeşlik duygularını yayacağız. Daha büyük muhabbet olur. Sevgi ve saygı tek değildir. Sevgi ve saygı toplumla paylaşıldığı takdirde olur.
Değerli oluyor.
Değerli olur.
Evet, teşekkür ederim.
O zaman herkes mutlu olur.
Çok sağ olun.
Efendim hayırlı bayramlar.
Nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim. Öncelikle nice bayramlara ulaşmayı temenni edelim.
İnşallah.
Kesiyor musunuz bu bayram kurban?
Kesiyoruz. <laughs> Evet, kesiyoruz kurbanı.
Çoluk çocuk.
Evet, oğlum var, bir de küçük kızım var. Kesiyoruz. <laughs>
Heyecanlılar mı?
Ya vallahi artık alıştılar. Ee, yani her sene çok şükür kesiyoruz ama tabii ki heyecan oluyor.
Peki kurban sadece et kesmek midir?
Yani olmamalı tabii ki. Ee, yani çoğunu dağıtmaya çalışıyoruz ama tabii ki e, amaç aslında dağıtmak.
Akrabaları ziyaret edeceksiniz o zaman.
Ya evet, Yozgatlıyız, bir gidelim falan diyoruz değil mi Yiğit? <laughs>
Neler söyleyeceksin bakalım Yiğido?
İyi.
Kurban Bayramı'nı seviyor musun?
Çok değil.
Neden çok değil?
Ee, çünkü sevmiyorum ya çok.
Hayır, olur mu? Ramazan Bayramı'nı da Kurban Bayramı'nı da çok seveceğiz. Çünkü hem çocuklar için hem de hepimiz için güzel bir e, bayram, neşe, birlik, beraberlik. Neden sevmiyorsun?
Çünkü hayvanlar ölüyor.
Öyle düşünme ama. Şimdi et yemeyi seviyor musun?
Seviyorum.
O zaman nasıl yiyeceğiz eti?
Etle.
Nasıl paylaşacağız başkalarıyla?
Et.
İnek kesmezsek, tosun kesmezsek nasıl nasıl olacak bu iş?
E, inekler kalp krizi geçirirse yeriz.
Olmaz öyle ama.
İnsanlara insanlar şeyi falan yapmaz.
Yaşın gereği biraz daha büyüyünce bu konuları daha iyi anlayacağını umut ediyorum. Ama Kurban Bayramı da Ramazan Bayramı da çok sevmemiz gereken bayramlarımızdan birisi. Tamam mı? Var mı eklemek istediğin bir şey, söylemek istediğin bir şey var mı? Şöyle bir gel Türk milletine bir selam söyle de ki e, Kurban Bayramınız mübarek olsun de.
Kurban bayramınız mübarek olsun.
Büyüklerimin ellerinden öpüyorum de.
Büyüklerimin ellerinden öpüyorum.
Hepinize selam ve sevgilerimi iletiyorum de.
Tamam, hepinize selamlarımı iletiyorum.
Onlar da selam, selamlarını ilettiler.
Buradan babama da selamımı yolluyorum.
Aslan babaya, o babacı çıktın. Çok güzel. O zaman aslan babana şöyle bir de ki, aslan babacığım seni çok seviyorum. Ee, e, ellerinden öpüyorum. Bayram harçlığımı da unutma.
Tamam.
Bir de söyle ama.
Baba seni çok seviyorum.
E, bir de ne diyecektin?
Ellerini öperim baba.
Harçlığı da unutma.
Baba bana bir lira veriyorsun hep. Ama üzülüyorum.
Valla Kurban Bayramı dinimizce yerine getirilmesi gereken bir sünnetlerden birisidir. Peygamber
Sadece ete sahip olmak, et yemek midir?
Hayır, burada garibanları doyurmak, genelde yardımlaşma yapmak, yani ihtiyacı olanlara destek olmak. Yani benim için bu.
Peki ne yapacağız? Kurban Bayramı'nı nasıl geçireceğiz? Akrabayı talukatı ziyaret.
Tabii şimdi eskiden vardı akraba ziyaretleri, akrabaları tek tek giderdim, büyüklerimizin ellerini öperdik, gezerdik. Çocukluğumuzda gider şeker toplardık ama maalesef ki hiçbiri kalmadı.
Neden kalmadı?
İşte bu hem hayat şartları hem de insanların bu teknolojiden dolayı birbirinden uzak kalması.
Ya mesela konu şu olabilir mi? Zaman tamam aslında değişmedi, zaman aktı. Sadece zamanın içerisinde yaşadığımız e, unsurlar değişti.
Evet.
Teknoloji değişti.
Teknoloji de işte teknoloji olunca bu sefer ne oldu? Aile dağıldı. İnsanlar birbirinden uzak kalmaya başladı. Ne oldu? Gidip de evinde ziyaret etmek varken telefonla arayıp bayramlaşmak oldu.
Peki bir kalkıp gitmek e, daha iyi olmaz mı?
Tabii daha makul.
Daha makul olmaz mı?
E tabii ki daha makul. Yani gidip de elini öpmek veya büyüklerini elini öpmek, ziyaret etmek, onları sevindirmek daha makul tabii.
Siz kurban kesiyor musunuz?
Kesiyoruz elhamdülillah.
Allah kabul etsin.
Allah razı olsun.
O zaman fakire, fukaraya, ihtiyaç sahibine verecek miyiz?
E tabii ki. E öyle zaten öyle. E tabii ki vereceğiz abi. Yani biz bunun için zaten varız.
Teşekkür.
<laughs>
Teşekkür ederiz. Şimdi Kurban Bayramı nedir sizce?
Kurban Bayramı nedir? Allah'ın bize emrettiği güzel bir bayramdır.
Sadece et kesmek midir? Et yemek midir?
Hayır, hayır.
Şöyle bir anlatın bize.
Kan akıtmak, Allah'ın emrini yerine getirmek. Yani
Kesiyor musunuz bu yıl kurban?
Kesiyoruz.
Allah kabul etsin.
Sağ ol, Allah razı olsun senden de.
Kurban keseceğiz o zaman. Akrabayı talukatı ziyaret.
Evet, aynen.
Başka ne yapacağız?
Başka da bile dinleneceğiz.
Şimdi bir de kızıyorlar. Diyorlar ki eski kurbanlar, yeni kurbanlar ya da eski Ramazan bayramları, şimdiki Ramazan hiç birbirine benzemiyor. Tadı başka diyorlar eskilerin.
Aynen.
Neden öyle? Sizin yaşınız da var.
Neden öyle? Eskiden tabii güzeldi her şey. Sevgi, saygı, böyle dini bilgiler Allah'ın şeyine yani daha çok bağlı insanlar vardı. Şimdiki gençlerimiz biliyorsun imansız yetişiyor yani. Bilinçsiz yetişiyor.
E bizi siz yetiştirdiniz ama.
Bizi, gücümüz yetmiyor ki. Şimdiki insanlar, çocuklar, anneler, babalar çocuklarına gücü yetmiyor ki. Yetmiyor. Önceden bir anne baba sayılırdı. Korku vardı, ut vardı, ar vardı, namus vardı. Şimdi onların hiçbiri yok genelde. Olan da var ama olmayan da çoğunlukla da yok. Bunu siz de biliyorsunuz yani. Şu an herkes kendi başına bir hükümet. Evdeki çocuğuna gücün yetmiyor yani.
Ne yapmak lazımdı? Neyi, neyi, neyi atladık?
Dua, dua. Allah'a çokça dua edeceğiz. Başka çaremiz yok. Rabbimize dua edeceğiz. Yoluna yönlenmek için.
Okullara dini, dini hocalar koymak lazım.
Ne yapmak lazım dediniz?
Okullara dini hocalar koymak lazım. Üniversitelere, ilkokullara.
Nasılsın?
İyiyim çok şükür.
Çoluk çocuk gezmede miyiz?
İstanbul'dan Ankara'ya geldik. Ankara'dan Sinop'a geçeceğiz.
Kurban Bayramı vesilesiyle.
Aynen, aynen.
Öncelikle bayramınızı yeniden kutluyorum.
Sağ ol.
Kurban Bayramı nedir sizce?
Kurban Bayramı nedir? Dini bir adettir. Ondan sonra bayramlaşmaktır. Anne babadır, sevgidir, saygıdır, ziyarettir, her şeydir.
Et kesmek mi? Sadece et yemek midir?
Hayır canım, tabii ki et kesmektir. Allah'ın emrini yerine getirmektir.
Ne yapacağız o zaman kestiğimiz kurbanı?
Ne yapacağız? Kestiğimiz etin üçte birini kendimiz alacağız. Diğer kalanını eş, dost, akraba
Paylaşacağız.
paylaşacağız.
Birlik beraberlik içerisinde bir Kurban Bayramı geçireceğiz diyorsun.
Aynen öyle inşallah.
Ya şimdi bir de diyorlar ki büyüklerimiz, az önce de konuştuk. Bak arkada bizi izliyorlar. Eski kurbanlar diyorlar. Daha iyiydi. Eski Ramazanlar daha iyiydi diyorlar. Şimdi Kurban Bayramı'na gidiyoruz. Şimdi bu eski olan şey mi iyidir yoksa biz bazı şeyleri acaba aktarım, aktarımda hata mı yaptık ya da bize doğru mu aktaramadılar?
İşte şimdi eskisiyle şu anki zaman bir değil. Şimdi ben kırk yaşındayım.
Fark ne?
O teyzeler altmış yetmiş yaşında, onlar daha derin biliyorlardır bu işi. Fark ne? E, teknoloji farkı var, her şeyin farkı var. Yani insanoğlu artık farklı şeylere yöneliyor, farklı şeylerden kopuyor, uzaklaşıyor. Maalesef bu şekilde.
Kardeşim benim, sen ne diyeceksin? Baba konuş, baba, oğlunuz mu?
Evet oğlum.
Şimdi e, oğul, oğul kız bir de küçük var maşallah. Üç tane evlat. Allah e, acılarını göstermesin diyelim. Şimdi Kurban Bayramı diyoruz. Ne, sen ne demek istersin? Kurban Bayramı senin için ne ifade ediyor?
Büyüklerimiz, annemiz, babamız, sevdiğimiz saygılarımız yani El öpmek, ziyaret etmek, yolculuğa çıkmak.
El öpmek, bayram
En önemli şey ne peki? Kurban kesmek kurbanda. İmkanımız, maddi imkanımız varsa tabii ki.
Tabii yani kurban kesip yani babamın dediği gibi üçte birini kendi yani üçte birini kendimiz alıp diğerlerini e, eşe dosta vermek.
sahiplerine dağıtmak.
Aferin, bak çok güzel. Allah razı olsun, ne güzel evladınıza öğretmişsiniz. Bu önemli bir şey. Şimdi büyükler biraz bizim yaş grubuna kızıyorlar aslında. Bunlara da değil. Biz de öğrendiklerimizi onlardan kendi çocuklarımıza öğreteceğiz. Benim de iki tane evladım var, ikisi de erkek. Ee, doğru öğretirsek, doğru yaşarsak öncelikle, sonra doğru öğretirsek nesillerimize de bunu aktarmış oluruz.
Diğer nesle o da aktarmış olur. O da kendi çocuklarına, ailesine aktarmış olur. Böylece devam eder gelenek görenek.
Anneyi de alalım. Ablacığım buyurun. Size de bir iki cümle, ee, sizden de bir iki cümle almak isterim. Şimdi Kurban Bayramı nedir? Sizin için ne ifade ediyor? Ee, neler hissediyorsunuz?
Ya Kurban Bayramı aslında dinimiz olarak düşünecek olursak öncelikle yani duruma ihtiyacı, hani et alamayan, yani e, genel olarak ihtiyacı olan insanlara et kesip her, herkesin hani yiyemeyen insanların da yiyebilecek duruma getirmek.
Bir paylaşım diyorsunuz yani.
Yani paylaşım kesinlikle. Bir de e, onun dışında hani el öpmek, büyükleri ziyaret etmek, yani bu bir gelenek, görenek. Dediğiniz gibi bizim e, çocuklarımıza iyi aktarıp çocuklarımıza gelecek nesillere aktarmaları için bizim önceliğimiz hani onu aktar, en güzel şekilde aktarabilmek olması gerek.
Baba burada bilinçli. Oğlana da aktarmış. İnşallah e, sen de kendi evlatlarına aktaracaksın. E, çünkü aktaramazsak kaybederiz. Kaybedersek de kendimizi bilemeyiz. Biz kimiz? Türk milletiyiz. Türk milletinin kaybetmememiz lazım.
Yavaş yavaş kay- kaybediyoruz zaten. Yavaş yavaş kaybediyoruz zaten. Yani şu an işte
İşte var, bunlar var oldukça, bu çocuklar bunları söyleyebildikçe
Öncelikleri çok önemli. Yani mesela eğer tatile girdik biz deyip de bir e, tatil moduna girersek, bu bayramlaşmayı bir ötelersek o olmaz. Hani artık aslında neslimizde de o var.
bayram mı tatil mi?
İşte ta, kesinlikle bayram.
tatil olarak görüyor artık.
İnsanlar tatil olarak görmeye başladı. O çok yanlış. Mesela çocuk ne dedi? El öpmek dedi yani. Demek ki bunu biz aşılayabilmişiz. O çok önemli.
Allah razı olsun, gözüküyor. Üç evlat da birbirinden pırıl pırıl, Allah acılarını da göstermesin diyelim.
Cümlemize inşallah.
Güzel yerlere gelsinler. Ne olmak istiyorsun?
Ben yazılımcı.
Çok güzel. Bak çok hoşuma gitti bu söylediğin. Ee, klasik vardır ya, ne olmak istiyorsun? Eskiden ne derdik? Ya asker ya polis.
Polis.
Şimdi yazılımcı, işte mühendis. Tam aslında ihtiyacım, hepsi ihtiyacımız. Asker, polis de ihtiyacı tabii ki ama şimdi yazılım artık bak üretiyoruz SİHA'yı, üretiyoruz yerli silahı, üretiyoruz tankı. Ne iş, ne olacak? Bunu mühendisler yapacak.
Bunun hevesi onları gördüğü için zaten. O yüzden yazılıma yöneldi. İHA'ları SİHA'ları görüyor neler kattığını memlekete. O yüzden onlara yöneldi şu an.
İnşallah, inşallah Allah gönlündekine, gönlündekinin en güzelini nasip etsin.
Amin.
Sa- sana da sorayım, bitiriyorum. Peki sen evin tek gülü herhalde.
Evet.
<laughs> Evet, öyleyim.
Annesinin kızı bir tanesi.
Öyle.
Sen ne olacaksın?
Doktor.
Doktor. Bak çok ihtiyacımız var artık doktora da.
Dünden beri doktorluk ki şu anda da e, öğrendiğimiz şehidimiz var doktor olarak.
Korona.
Evet, Allah mekanını cennet etsin. Hepimizin millet olarak başımız sağ olsun.
Olması bu yönden bile çok çok önemli ki yani canımızı çocuklarımızı teslim ettiğimiz doktorlarımıza bile hani bu şekilde davranılıyorsa ki, ki sokakta geçen insanların canını düşünün yani.
Çok teşekkür ederim. Biz hangi aileyle konuştuk bu arada?
Fatih Tiryaki ben.
Tiryaki ailesiyle konuştuk. Üç çocuklu, iki erkek bir kız. Ailemiz pırıl pırıl bir Türk ailesi. Kurban Bayramı'nı onlarla yorumladık. Şöyle bir babadan son kez bir milletimize bir mesaj alalım. Kurban mesajı.
Türk halkının Kurban Bayramı mübarek olsun. Herkese hayırlı bayramlar. Kazasız belasız yolculuklar inşallah.
Buradan da Sinop'a gidiyoruz tabii ki büyüklerimizin eli öpmeye, gerçek anlamda bayram geçirmek için. Yani şu, geçerken Ankara'ya uğramak amaçlı geldik.
Evet.
Hani tatile gelinmiş gibi düşünülmesin. <laughs>
Evet, teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Kurban Bayramımız mübarek olsun efendim. Şehirde Bayram programımızın bu bölümünün sonuna geldik. Allah'a emanet olunuz. Nice güzel bayramlarda görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın.